Bir Sektörün Aynası programıyla daha karşınızdayız sevgili izleyiciler. Yalova'dayız. Yalova'da Çınar Mobilya'dayız. Yanımda firma sahibi Ali Yolcu var. Ali Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Yolcu, bin dokuz yüz elli iki doğumlu. E, Trabzon Vakfıkebir ilçesinde doğdum. E, bin dokuz yüz yetmiş ikide babam Yalova'ya geldi. Biz de beraber geldik.
Kaç yıldır bu sektörün içerisindesiniz?
Ben e, hemen hemen çıraklık dahil elli senedir bu sektörün içerisindeyim.
O, uzun zamandır sektörün içindesiniz.
E, çıraklık babadan kalma. Babamın yanında çalıştım. E, babam buraya geldikten sonra tekrar yanında çalıştım. bin dokuz yüz seksen dörtte babamdan ayrıldım. E, soyadımızın firmasını kurdum. E, Yolcuoğlu Mobilya olarak. bin dokuz yüz doksan beşte e, Çınar Mobilya şirketini kurdum.
doksan beş yılında kuruldu.
doksan beş yaşında kuruldu Çınar Mobilya Limited şirketi olarak.
Çınar Mobilya ne gibi hizmetler veriyor?
Çınar Mobilya, e, şurada gördüğünüz mutfak, banyo, seramik.
Bunların imalatını siz mi yapıyorsunuz?
Yani iç, de, iç dekorasyon biz yapıyoruz. İç dekorasyon yapıyoruz. Mesela tadilat yapıyoruz. E, villa tadilatı yapıyoruz. E, eski binaları tamirat yapıyoruz. E, yeni e, mobilya isteyene, yani sipariş olarak çalışıyoruz.
Peki malzemeleri nereden temin ediyorsunuz malzemeleri?
Malzemeleri e, Yalova'dan, e, bazılarını Bursa'dan, e, mesela tuşakabinler var. Bunları Bursa ve İstanbul'dan temin ediyoruz.
Bu tasarımları falan size mi ait?
Bize ait. E, mesela mutfak, bütün e, tasarımlar bizim, biz çiziyoruz.
Evet, böyle ilerleyelim yavaş yavaş.
Biz çiziyoruz.
Hı hı.
E, mepran kapak, medefi olarak, e, mepran kapak olarak kullanılıyor.
Membran kullanıyorsunuz. Mermerde?
Mermer gemstone e, olarak e, yani fabrikada halka hizmet yapıyoruz.
Sipariş üzerine yapıyor musunuz?
Sipariş üzerine yapıyoruz, evet.
Ali Bey, mermerde ne kullanıyor?
Mermerde granit mermer kullanıyoruz. Mesela şu chipstone'dur. Chipstone. E, bunu evet çok yaygın.
Son zamanlarda oldukça yaygınlaştı.
Çünkü kullanımı iyi.
Ve güzeldi.
E, leke tutmuyor. E, onun için e, etkisi yok.
Sıcak, soğuk.
E, kapaklar mepran kapak. Mepran kapak. E, rengini müşteri seçiyor tabii haliyle. Fakat çizimi biz yapıyoruz. Tasarım bizden.
Tasarımı, her şeyi size ait.
Bizden. Hep, hepsi bize, bize ait.
Ali Bey, bunlar e, cam bordür çeşitleri de çok fazla.
Çok çeşitleri var cam bordür olarak.
Kaç firmayla çalışıyorsun?
E, biz e, büyük firma olarak dört beş firmayla çalışıyoruz.
Çeşit fazla.
Çeşit fazla. Bunlar mutfak alnı için kullanılır. Mesela gördüğünüz gibi mutfak alnı için kullanılıyorlar. Bazen banyolarda da fayans arası kullanılabiliyor.
Müşteriye siz kendiniz mi öneriyorsunuz onlar yoksa e, beğenerek, seçerek size gelir mi?
Müşteriye beğenerek, beğenerek geliyorlar. Seçimlerini kendileri yapıyor. Mesela mutfak siyahlı beyazlı olunca haliyle siyah beyazlı da cam bordür tercih ediliyor.
Evet, bu tasarım da gerçekten çok ilginç.
Musluk batarya bunlar. Bunlar uzayan, yıkanabilen.
Biraz daha eski e, zamanlarda hatırladığımız şeyler.
Berber bataryası gibi.
Evet.
Ee, daha sonra işte e,
Ankestre
ankastre o şeyimiz fırın oluyor. Ee, tavlumbazımız var, ocak. Yani bunların müşteri seçimine göre yapılıyor. Müşteri seçiyor, biz kendi seçiyor.
kendisi diyor, seçiyor. Siz de ona göre e, imalatını, dizayn yapıyorsunuz.
Ona göre dizayn yapıyoruz, dizayn yapıyoruz.
Evet. Ali Bey, e, duşakabin imalatı da yapıyorsunuz aynı zamanda.
Şu, evet.
Bunların kullanış durumu nasıl?
Bunlar çok gayet iyi. Çünkü tamberli camdır. Kırıldığında herhangi bir darbede kolayına kırılmıyor. Fakat kırıldığında da parçalan zarar vermiyor. Ee, mesela araba camı gibi e, şey oluyor. Par- küçük küçük parçalara ayrılıyor. Ve tamberli olduğu için insana zararı olmuyor. Ee,
Nelere dikkat ediyorsunuz duşakabin imalatında?
camının kalınlığı var. İçerisinde bu naylon, yani tamber demek naylon oluşuyor. Ya kırıldığı zaman düşmemesi, parça ufak düşmemesi. Ona dikkat ediliyor. E bir de tabii bunun Çin'den çok gelen mal, Çin malı olmaması.
Ona çok dikkat etmek gerekiyor.
Çok dikkat ediliyor.
Çin malları gerçekten çok kalitesiz.
Çünkü Çin malları çok kalitesiz oluyor bazen. Ya hepsi değil ama. Ucuzları kalitesiz oluyor.
Ali Bey, banyo dolaplarınız da oldukça şık.
Banyo dolapları kendi imalatımız. Yani boyaması, lake oluşu, e, hepsi kendi imalatımız. Kendi
Peki nereden e, bu örnekleri çıkartıyorsunuz?
örnekleri e, bazen e, kataloglardan, kataloglardan ama çoğunu kendimiz çiziyoruz. Yani, yani mutfak dolabında olduğu gibi.
Yaratıcısınız.
Evet. Ben çünkü iç dekorasyon yapıyorum. E, çizim de gayet güzeldir. Onun için sonra bu benim birader öğretmen oluşu, resim öğretmeni oluşu.
Güzel. Onun da katkısı oluyor size.
Onun katkısı oldu zaten, baştan oldu. E, kendisi yok ama onun çizimleri bende yer et.
Ali Bey, e, jacuzzi görüyorum burada.
Jacuzzi e, bu masaj yapar. E, onun için e, bazıları tercih eder, bazıları tercih etmez. Çünkü su havayı, suyu fışkırttığından yani vücuda faydası da var. Bazı e, E, insan sağlığında kullanılabiliyor. E, kendisi gayet akrilik olup sağlıklı bir. Yani müşteri malzemesi akrilik.
Malzemesi?
Akrilik.
Nereden temin ediyorsunuz?
Bunlar İstanbul'dan diyelim ediyoruz. İstanbul'dan geliyor.
Sektördeki gelişmeleri nasıl takip ediyorsunuz?
İnternetten takip ediyoruz. Bir de fuarlara gidiyoruz. Yapı fuarlarını takip ediyoruz.
Standları açıyor musunuz orada?
Yok ama bu sene açacağım.
Hayırlısı olsun şimdiden.
Yalova fuarına katılacağım. Yeni, yeni fuarımız
Çok güzel. Peki sizin hedefleriniz neler Çınar Mobilya olarak?
Çınar Mobilya ileriye daha fazla ürün müşteriye.
Tek merkez şu anda. Bir de imalathane var sanayi bölgesinde.
İmalathanemiz var, sanayi bölgesi imalatımız var. Yani e, oradan imal edip burada müşteri beğeniyor. Biz sanayide imal ediyoruz.
Şube düşünüyor musunuz?
Şube burası zaten. Çınar Mobilya'nın.
Başka bir şube düşünüyor.
Başka şube e, şu an ileride belki düşüneceğiz, evet.
İlerleyen zamanlarda belki. Evet, son olarak Sektörün Aynası izleyenlerine, Kanal Avrupa izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Bize gelsinler.
<laughs> Çok güzel oldu bu. Evet sevgili izleyenler, Çınar Mobilya'ya gelin. <laughs> Biz de öyle söyleyelim. Çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için, bu keyifli sohbet için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Sevgili Sektörün Aynası izleyenleri, bu güzel tasarımları sizler de evlerinizde görmek istiyorsanız sizleri Çınar Mobilya'ya davet ediyoruz. Yalova'ya davet ediyoruz. Programımız burada sona eriyor. Bir başka sektörde görüşünceye dek hoşça kalın.